Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir'den harika kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir Erkenci Kuş dizisi döneminden bir araya gelen güzel ünlü ikililer ve herkes onları çok seviyor. Sizler için de en özel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım ettim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve herkes Can Yaman ve Demet Özdemir'i çok seviyor. Onların yeni bir dizide rol almasını istiyor. Erkenci Kuş dizisi döneminde de çok güzel performanslar oldu. Hala da ödüller alıyorlar ve çok güzel yerlere geldiler. Sizler için de en özel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videomu izlemeyi unutmayın. Harika kareler sizleri beklemektedir arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.